Evet amına koyduklarım. Bugün gene Cities Skylines oynuyor. Sonra Alper abiyle Valorant oynayacağım. Biraz otoyol yapayım da. Alper abiyle Valorant'ta da bir kanser olduk videosu gelir mi? Gelir.
Hı.
Girek mi lan Valorant bundan sonra?
Girelim.
Tamam. Ama biraz oynayayım.
Tam oyunu.
Zaten herhalde bugün sabahlarız gibi. Bilmiyorum. Uykun var mı?
Sabahlayacağız gibi duruyor. Yani bilmiyorum ben, ya uykum yok da hafif böyle şeyim. Yorgunum yani. Yorgun hissediyor vücudum.
Muhtemelen bir tık sabahlayacağız gibi duruyor yani. O yüzden geçmişte çektiğimiz sabaha kadar
O bizim C S'de sabahladığımız zamanlar çok güzeldi.
He ya. Aga be ne zamanlardı ama. Bir, bir yerden sonra çok böyle mala bağlıyorduk ya.
Normal sorular soruyoruz ama.
He. Zevkliydi ama ya.
Hı.
Otoban yaptım ben buraya bildiğin amına. Köprü yaptım lan. Daha ne istiyorsunuz? Köpekler. on iki bin lira olsun da gişe koyayım şuraya. Otoyol hizmeti açacağım kardeşim. Aa. Heh, tamam. Şuraya da şöyle bir yol atayım. Şuraya da şöyle bir su çekeyim. Tamam, mis gibi. Şehir planlaması yar güzel oldu. <laughs> Yeni alanımızı daha tabii verimli kullanacağız. Çok kafam şu an kaldırmıyor. Basma ay kafacı. Yeni alanlarımızı daha verimli kullanacağız. Şimdi hocam şöyle bir inşaat bedeli, ananı sikim bir şey açıldı.
Şimdi hocam burayı biraz daha planlı ilerleteceğim. İnşallah. Şüpheli. Buraya da gişe takayım bir tane ya. Şuraya bir yere bir tane daha gişe atayım. Yol yaptı. Amına koyayım, gişesiz olmaz yani mantıken. Gişesiz köprü mü olurmuş? Değil mi? Para lazım devlete. Hay sikeyim. Yıktırdı bana her tarafı. Ya rotaları daha iyi planlaman gerekiyor da hocam yani biz de bu otoyolu böyle şey yapmadık ya. Halkımız bize düşman. Yok böyle şey ya. Yok böyle şey deyince aklıma... Lan çok boş yaptım amına koyayım, konuş biraz. Alper abi.
Hı.
Konuş lan biraz, kendi kendime konuşuyorum burada ama.
Abi bilmiyorum ya. Yorgunluk var.
Burada kendi kendime mal gibi hissettim kendimi.
Yok yok.
Şimdi burada ha şuralar var güzel elektrikli alan. Süper abi. Şuraya bir su lazım. Bir de elektrik mi lazım? Getirelim. Burada da çok alan yokmuş ya. Ha şuralarda var biraz, iyi bari. Oraları zaten yeni açtık daha.
Ay senin mesafeni. Şuraya da şuradan bir tane şey yapsam. Tamam, şuralara bir iş yeri şeyi attık, süper abi. Biraz daha büyüteyim şurayı. Aa, buradan da tren yolu geçiyormuş lan, süper. Süper. Süper abi, buradan da tren geçiyor. Trene de gişe koyamıyoruz mu ya? <laughs> İyice para göz oldum amına. Su ve elektrik istiyorsun sen. Tamam canımın içi getireyim ya. Sen istediğin su olsun, elektrik olsun. Al sana su. Oo hocam, bir vergi sıkıntınız olmuş. Verginin neyine bu kadar isyan ettiniz ya? Vergide ne varmış ki? Bir şey yok. Ah, düşürdüm amına koyayım. Alın size vergi indirimi. Daha ne istiyorsunuz? Biraz bütçeleri arttıralım ya. Sıkıntı yaşatıyor. doksan yap amına koyayım. seksen. İyi. Ah tamam, mis gibi. Sorun yaşamayın abi. Tamam. Burayı da elektriğe kavuşturduğumuza göre sıkıntı yok.
Burayı sanayi bölgesi yapıyorum ya. Komple. Şurayı. İyi mi sence?
Hı.
Alper Bey yorulmuş. Belli.
O bir bir yorgunluk çöktü ya.
Ananı sikim ya. Aa, geri aldım yanlışlıkla. Kafamı sikeyim. Altıma sıçtım. <laughs> Tamam, mis gibi. Otoyolu hiç kullanan yok amına koyayım. Buraya nasıl kuruluyorsunuz siz, ben onu anlamadım. Aa yok, var, kullanan var. Mecbur kullanıyorlar. Süper. İşte istediğimiz şey bu. Süper abi. Mecburen kullanıyorlar. Ve büyük kasaba olduk. Hayırlı olsun. Vatana millete. Şimdi biraz bina dikeceğim şuralara. Ananı sikim, bir hastane attım. Biraz ilkokulu arttırmam lazım. Şuraya atayım. Tamam, eğitimli, iyi eğitimli, çok iyi eğitimli çok yok ya. Biraz eğitimi halletmek lazım. Çoğu şeyi halletmek lazım da eğitime bir el atayım.
Suç oranı düşük mesela poliste. İyi. Yangın yani ortalama. Yangına da biraz el atarız ama eğitime kesin el atalım. Süper. Mis gibi. Aha, apartman şeyi açılmış lan. Güzel bu. Buraya apartman şey yapalım o zaman. Apartman bölgesi yapalım burayı. Elhamdülillah.
Yavaş ama.
Kapasite çok düşük. Okula gitmeye uygun çok var. Biraz şey yapmam lazım eğitime. Tamam. Eğitimi halledersek sıkıntı olmaz. Ananı sikim, gelir niye düşüyor lan? Düşme gelir. Artıyor mu düşüyor mu ama belli değil. Su yok. Su getirelim. Süper bir belediye başkanıyım abim ya vallahi. Seni yıkıyorum, kusura bakma. Hoppala, şuraya biraz şöyle. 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 Elektrik mi yetmiyor? Elektrik sorunu var.
Lan eksiye düştük. Ha. Tamam. Buranın da elektriği çözüldüğüne göre yüksek ticari yoğunluklu bölge desek yok. Apartman dikim ya en güzeli buraya da. Mükemmel aga. E Alper abi sen ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
Of, of. İyi iyi güzel güzel.
Metro da açmışız. Süper amına koyayım. Harika gidiyor şu an.
Valla ne zaman gireceğiz ona göre yatacağım, bir şeyler yapacağım.
Sen ne zaman uyuyacaksın ki?
Ya birkaç el valla yatarım yatarım. Ben zaten yarın abi işe gideceğim. Gene hastaneye gideceğim yani yorgun olsam ne olmaz ama.
Okidoki dur gireriz birazdan. Biraz daha şey ama.
İş, işeyip geliyorum o zaman ben.
Okey. Hoppa buraya atamıyormuşuz. Şuraya atalım o zaman. Şurayı silelim. Su nerede yok lan? Su burada yokmuş.
Bakacağım canımın içi, bakacağım. Dur. Ananı sikeyim, yanlışlıkla kırdım. Yolu, özür dilerim. Nerede lan o yol? Ha, burada. Tamam, sıkıntı yok. Şuraya iş yeri bölgesi. Şuraya apartman bölgesi. Salla random amına. Şuraya yüksek ticari. Şurayı da şöyle sallayayım, tamam. Bok gibi oldu. <laughs> Şimdi bizim krediler ne durumda ya? Borçlar. Tamam, ödenmiş bu. Bu da ödeniyor işte her hafta. Tamam, bu iyi. Güzel. Gider iyi, gelir iyi. Şehire gelen giden iyi. Süper. Her şey günlük gülistanlık.
Güllük gülistanlık mıydı? Neyse ne işte ondan. Anlıyorsunuz siz benim dilden, sıkıntı yok. Şunu şöyle atalım abim. Çöp sorunu mu var şimdi bizde? Ne var? Çöp sorunu var. Çöpe bir el atalım o zaman ya. Çöp. Çöp. Arttıralım bütçeyi. Hadi yüzde yetmiş, hadi yüzde altmış beş iyidir ya. Tamam. Çöpe el attık. Bu ne? Eğitsiz binalar, parklar, meydanlar, eğitim. Eğitime biraz el atıyorum. altmış yeter. altmış beş yeter. Polis departmanına da bir elli beş falan. Hastaneye de bir elli beş. Tamam. Yetti. O zaman kaç dakika olmuş bu bölümde?
Abi sikeceğim ya, yeter hadi.
otuz beşte başlamış. Yapacak başka bir şey yok. Bir sonraki bölümde işte otobüs, motobüs, sikim sokum, metrodur falan filan onlara gireriz. Yeri de biraz büyütürüz. Hatta büyüteyim amına koyayım. Hadi büyüttüm. Hayırlı olsun. Bir sonraki bölümde işte yaparız bir şeyler. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kapat aman ha. Abi videoyu beğenin. Beğenen ekime, beğenmeyen sikime. Görüşürüz.